Sessizlikte.
Oha demeyeceğiz.
Hayır.
Herkese merhabalar, hep merhabalar. Ben Umut. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün çekmekten en çok keyif aldığım video serisiyle karşınızdayız arkadaşlar. Yanımda Troll Ferhat var. Ulan!
Trolledim. <laughs>
Arkadaşlar bugün oha dersen kaybedersin oynuyoruz. Olayımız kolay. Videonun içerisinde oha demek yok.
Yok.
Çüş demek yok.
Hayır.
Au demek yok.
O da mı yok?
O yok.
Niye?
O olsun mu?
Olsun.
Ayberk çok güzel videolar hazırladı. Bu sefer zorlanacağımızı söylüyor. Hazır mısın?
Ben hazırım.
Selim nasıl oha demeyeceksin sen ya?
Ben normalde çok oha diyen bir insanım. Ben büyük ihtimalle diyeceğim. Ama olsun demeyeceğim.
O zaman şöyle bir şey yapalım. Bu videonun sonunda kaybeden 500 TL'lik Steam kodu versin.
Oha.
Ya gitti. <laughs> Arkadaşlar videonun sonunda da kaybeden 500 TL'lik Steam kodu verecek.
Olur.
Videoya geçmeden önce kanalımız 600 bin aboneye yaklaştı. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, oha demek yok.
Oha.
Ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoya olur da 30 bin like gelirse Berat yerine bir dahaki Oha Challenge'da çok daha farklı bir konuğum olacak.
Oha.
Oo.
Oha.
Ya.
Oha.
Arkadaşlar umarım 30 bin like atarsınız. Kanala da abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi şimdi hızlıca videoya başlayalım. İlk videoyla başlıyoruz.
Araba buz tutmuş.
Camı değil mi buz tutmuş?
Buz buz. Hı hı.
Çıkartıyor. Kalıp gibi çıkarttı baksana. Ulan o ne kırılır ha.
Bayağı çıktı ha.
Hop.
İyi kırdı.
Mınçka.
Bu mınçka değil.
Emanet bu. Emanet oğlum bu.
Silah bu. Silah bu.
Bak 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 bak.
<laughs>
Oha dememem lan. Demeyeceğim. Bakıyorum. Bu şey ya herhalde bu ekran görüntüsü olarak yapıyorlar ya bunu.
Bence bu gerçek.
Hayır gerçek olamaz o ya.
Gerçek.
Oğlum nesi gerçek bunun, olabilir mi?
Benim telefon da öyle.
Hayır ya.
Ha, ne yapıyor?
Ya gerçek olabilir mi? Onu sokacaksın da. Yavrum ey. Bu neymiş? Ne diyor? Buğday mı bu? Buğday değildir herhalde. Ne bu?
Un abi.
Lan bu nasıl un? <laughs>
Un.
Ama fena rahatlatıcı ha. Baksana bunu böyle dağıtmak isterdim yani. Akıyor oğlum, çok keyifli değil mi?
Ne bu abi?
Bilmiyorum ki arkadaşlar. Bunun adını bilen varsa yorumlarda yazabilir mi lütfen? Ne ki bu ya? Buza bak.
Adama bak ha.
Ulan o nasıl atlamak, bak ben de atlarım böyle. Tamam. Şşş.
Tamam.
Oha yok. Bu ne? Buzlu şeyler gelmiş hep.
Bunda o ağırlık bir şey yok ki. Bizim orada hep oluyor bu.
Gemlik'te mi?
Gemlik'te hep.
Pantolonu bak lazerle kesiyorlar. Böyle mi kesiliyormuş izler? Öyle mi yapılıyormuş? Çok iyi.
Ne oluyor?
Ne bir? Yanardağ, buharda bir şey patlamış oğlum, oradan dumanlar çıkıyor. Onlar ne?
Oha, paralara bak abi.
Oha dedi. Oha dedi. Oha dedin.
Baba bak abi.
Para yattı oha amına.
Sen de dedin. Sen de dedin.
Ha, attı ama parayı.
Sen de dedin. Ben benimkisi patlarsa seninkisi de patlar.
Yapacak bir şey yok, patlayacak.
O zaman arkadaşlar ama bu kadar paraya da oha denmeden olur mu abi? Camdan aşağı atıyor. Berat'ın kalbini şuradan götürüyorum. Benim de kalbimi şuradan götürüyorum. İki tane canımız kaldı aslan.
İyi oha deme.
Ama halledeceğiz.
Başaracağız.
Para görünce dayanamadım. Ha. Gerçek kaplumbağa mı o?
Bu gerçek olamaz.
Ha. İyi ya.
Sıcak su dökülür mü gerçek kaplumbağaya öyle?
Ne bileyim abi. Oh kesiyor. Ah, rahatlatıyor. Pıtır pıtır. Bunu saatlerce izleyebilirim ben mesela.
Ben bunu bir hafta izlerim.
Tamam, ben bir ay izlerim o zaman.
Ben 3 gün izlerim.
Ne çıkıyor lan suratından? Ya makyaj mı o? Oğlum kirpik mirpik gözünü her şeyini çıkarttı kadın.
Lan!
O neydi kız?
Çok kötüydü.
Kadınlarımız bizi lütfen makyajla kandırmayın. Siz doğal da güzelsiniz. Biz sizi olduğunuz gibi de kabul ediyoruz. Buradan kamu spotu veriyorum.
<laughs>
<laughs> Devam edelim. Hoba, bağcık katlama stilini gördün mü?
Hoba, hoba dedin.
Hoba olmaz kanka.
Hoba, hoba.
Hoba.
Oha, hoba.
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 Oo. Şuradan ben bir <laughs> kalbimi getiriyorum.
<laughs>
<laughs> Kaldı.
Bir.
Bir canım mı kaldı?
Bir. Ben kazanacağım.
İyi dayanmam lazım. İyi dayanmam lazım.
Hadi bakayım.
Arkadaşlar sizce kim kazanır? Şu anda da bir durdurup videoyu yazabilirseniz bakalım. Oğlum 500 liralık kod gidecek. Bir daha demek yok.
No. Nasıl ya?
Bu şeydir bence ya, manipülasyon falandır. Var mıdır böyle bir şey?
Arabayı robot yapmış ha.
Tamam da bu şeydir bence, efekt falandır.
Bak kendi kendine koyuyor.
Lan efekt falandır diyorum ben de böyle ben.
Gerçek olabilir ama.
Ya nasıl?
Bizim arabada da vardı bu. Porsche'da. Ha.
Oraya düşmüş. Ya ben bunu bir tane TikTok hilesinde deneyecektim ha. Bak.
Telefon atacak mısın aşağı?
Alçaktım da totişim yemedi. Kar küresi.
Dondurma bu.
Hayır, kar yapıyor oğlum. Nefis bir şey bu. Mükemmele yakın bir kar topu bak. Perfect.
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 Oh my god.
Göz... Ne yaptınız? Neydi o?
Çok kötü.
Ferhat neydi o?
Açsana bir daha izleyeceğim ben.
Neydi o ya? Gözünden bir şey çıktı ya. Aa, dikiş mi atılmıştı? İzleyelim. Aa!
Aa.
Aa!
Sahte kirpik o.
Aa!
Aa.
Sayılmaz.
Sayılmıyor.
Çok güzel alet yapmamışlar mı?
Bu güzel çıkardı.
Oo.
Abi biz bu aletin patentini alsak çıkarsak Türkiye'de.
Zengin oluruz.
Ağaçlar gidiyor ama. Yapmayalım abi.
Ama ağaçları kökünden kesmiyor ki bu.
Başka yere mi dikiyoruz sonra?
Hayır, dikmiyor. Kökünü almadan, yani şimdi şu kökü makine geldi şuradan alıyor, kopartıp götürüyor, kök burada kalıyor, bu uzuyor.
Kök. Oha.
Zaten <laughs> Ferhat. Git git. Oğlum izlerken değil de anlatırken niye <laughs> ağlıyorsun ki? Niye vuruyor lan oraya?
Ne var orada?
Bilmiyorum ki. Balık mı çıktı?
Balık.
Ya o kadar balık nasıl çıkabilir abi?
Abi çıkarsan bizim şeyde de oluyor, Gemlik'te.
Ya nerede Gemlik'te de oluyorsun? <laughs> Ne diyorsun? <coughs> Bu da kot pantolonların bu yarıklarını böyle mi yapıyorlar? Ha, şimdi ayıktım olayı.
Hadi geç.
I am next level.
Biliyordu.
Ha, şimdi ayıktım olayı.
Nasıl ya?
Bak zık zık zık.
İyiymiş.
Ya bu arada benim de kalbim var.
Patlamış bu.
Ben hiç
Güzel çözüm.
Bant mı o?
Aha, güzel çözüm değil mi?
Bant tutmaz ki onu.
Tutuyor işte.
Ben denediydim.
Nerede?
Bursa'da.
Ha.
Gemlik'te.
Bir de İstanbul'da dene bakalım olacak mı olmayacak mı? Çok güzel değil mi lan?
Tövbe estağfurullah.
Amazing effect.
Oha. Ya iki kalbim kaldı.
Efekt değil bu, gerçek.
Hayır ya, böyle gerçek mi olur?
Gerçek.
Hayır lan, böyle bir efekt bu.
Adama değmiyor.
Bu ne? Ayak 5. gün şişmiş, yanmış herhalde.
Evet.
9. gün. Ya patlatma, patlatma, patlatma.
Patlama, yapma, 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 yapma.
12. günü sabah patlattı. Aa!
Çok kötü ya.
İyileşiyor 26. gün.
İyileşsin ya. Güzel.
2 ay sonra hiçbir şey kalmıyor.
Güzel.
Güzel.
İyi olmuş.
Değişik. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Burada da var ya.
Bir daha gösterme ya.
<laughs> Su döküyor, bir şey yok. Demelik bir durum yok burada.
Yer ıslanmıyor. Ona şey yapıyor ben. Hı hı.
Çok keyifli değil mi?
Ben bunu yapmadım.
Şunu var ya, rahatlamak için izleyeceksin abi.
Aynen öyle.
En son ne zaman rahatladın?
Dün akşam.
Nasıldı?
Çok keyifliydi. Bayağı rahatlatıcıydı.
Ne yaptın?
Rahatlatıcı videolar izledim.
Burada da pres diyor. Baksana, bunları izlemek çok keyifli değil mi? Bak hem o challenge ağzıma almadığım bir challenge hem de rahatlama videosu. İki video bir arada mı? Arkadaşlar videoyu kısacık burada bölüyorum. Eğer ki videoyu buraya kadar izlediyseniz bir 30.000 like'ınız varsa alırım. Kanalda abone olmayı unutmayın.
Alırım.
Videoya devam edelim.
Yeah.
Saçlara bak. Seninkisini böyle yapalım mı? 10 numara olursun bak, yemin ediyorum sana.
Yapabiliriz.
Oh. Oh.
Çok güzel ama bu ya.
Hı? Ne o? Boya mı o? Bir şey kaldırıyor. Silikon mu?
Ne kalktı öyle?
İki kalbim var ya.
Bilmiyorum ki ya. Deri gibi bir şey bu. Boya şeyi bak, ben biliyorum abi. Gördün mü?
Rahatlatıcı değil ama.
Nasıl rahatlatıcı değil oğlum? Çektikçe uzuyor lan.
Adamın eline bak.
Bu ejder meyvesi mi? Ne bu? Yeniyor mu bu?
Ben bundan yedim. Ne yaptı o ya?
Ya! Güzel.
Arkadaşlar bir dakika videoyu kapatacağım.
Tamam kardeşim, şekil yapacaksın burada. Ey, ey bak bak stillere bak. Biz yapamayız sanki. İkimizin de bir kalbi var bak, ona göre davran. Burada ne var? Kitaplık var. Kitaplara bak, kafayı yersin lan. Şşş. Sakın tek bir kelime daha etme. Çünkü inanırım. Dirty kirli arabanın üzerine art yapacak.
Art.
Kulak çubuğu mu o? Yo, fırça. Gözü gördün mü? Sakın.
O köpek mi diyecektim de.
Köpek nefis çizmedi mi abi?
Bayağı iyi köpek.
Sanat. Sen yapıyor musun bu sanatı?
Hayır.
Okey. O kadar nasıl zıplıyorsun sen, kocaman kilolu hayvansın ya. Bunların arasında yüzebilir miydin?
Biz yüzüyorduk da.
Sen yüzme bilmiyorsun kanka. Bak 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 bak, boğdular ha.
Kavga ediyor, ayırsalar bunları.
O ne kadar kirli bir... Ne o? Yastık. Tertemiz oldu lan. Bak şunu böyle temizlemek istemez miydin?
Ben temizlik yapmam.
Hayır hayır ama bunda rahatlarsın abi. Kirli bir şeyi temizliyorsun yani.
Yok, ben temizlik yapmam.
Tamam Ferhat, sen temizlik yapmıyorsun.
Ben yapmam.
Dayanıyorum. Kanar mıyım lan bir daha paraya? Ya orada kaç bunlar, ne Japon yeni mi bunlar, ne bunlar?
Japon won.
Von.
Yo yo, Kore won.
Hı? Ne oluyor lan?
Yalan mı?
Kadın eridi.
Berat'ı görünce kadın.
<laughs>
Allah. <laughs> Yapabilir misin?
Hızlı yapıyor. Öğrensem yaparım.
Yap bakayım, yap bakayım. Şu an yapıyorsun. Şu an yapıyorsun. Hareketlere bak, yapıyorsun.
Yapıyorum.
Yapıyorsun.
Yapıyorum.
CZN Ferhat.
Ferhat.
Cezere Ferhat.
Karides mi bu?
Solucan bu.
Oğlum böyle solucan mı olur? Troll. Akıyor. Ulan o şimdi ne kızarır böyle ızgarada ne yenir var ya. Oh.
Bu ne?
Bilmiyorum, pilav yapıyor herhalde. Düşürdü.
Düştü. Ben de gördüm düştü. Şey etsin ki.
Bir tane pirinç tanesi düşmedi mi?
Düştü. İki tane pirinç düştü.
Yakalarız biz. Ya bizden kaçar mı sandınız? Ulan tadı nasıldır acaba? Ben böyle şeyleri izlediğimde tadını çok merak ediyorum. Ne oluyor burada?
Islanmıyor.
Ha, güzel aslında ha yağmurda. Şu anda inşaattan tık tık ses. <laughs> Bayağı ıslanmadı ha maşallah.
Aa,
Öf diyebilir miyim?
hayır.
Ama şuna kafanı sokmak istemez miydin ya şöyle?
Ben bacağımı sokarım.
Pudingli bacak. Şimdi tüm süpermarketlerde.
İyi yenir.
Kara basma iz olur. Onu biliyor musun?
Kara basmayız olur.
Hı? Bunun var ya o baklava gibi be bu.
Baklava mı?
Baklava gibi bu.
Kadayıf gibi.
Ulan böyle kadayıf mı olur?
Böyle baklava mı olur?
Katlanan baklava bu.
Burası Türkiye'de.
Ciddi olamazsın.
Ha? Burası Elazığ'da işte.
Pembe lan burası. Ben Elazığ'da böyle bir yer bilmiyorum.
Sen görmemişsin. Biz gittik geçen.
Sen bana görmemiş mi diyorsun? Benim videoma gelip bana görmemiş mi diyorsun?
Ama bu Elazığ'da gerçekten.
Basıyorum.
Merkezinde hem de tam ortada.
Çok güzel burası.
Gittim geldim.
Yüzdün mü burada?
Burada yüzülmüyor, timsahlar var içinde.
Elazığ'da timsahın ne işi var lan?
Turuncu timsah içinde.
Ha, pembe ama bu. Yummy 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 yummy. Şöyle bir kahvaltımız olmadı ya havuzun başında, içinde, dışında. Sana böyle bir kahvaltı ısmarlar abin istersen.
Eyvallah abi.
Ama bazı şeylerin bedeli var Ferhat'cığım. Gençliğim mesela.
Glory once more.
Yes be, evet be!
Neye seviniyorsun ya? Çift filmde ölüyor.
Bebeğim, Rise of Kingdoms strateji oyunundan bahsediyorum.
Rise of Kingdoms da ne?
Rise of Kingdoms dünyada en çok indirilen ve hasılat yapan oyunlardan birisi. Rise of Kingdoms'ta tam 12 medeniyet var ve her medeniyetinde kendince bir kahramanı var.
Oha!
Aa, Osmanlı İmparatorluğu varmış. Ben onu seçeceğim.
Osmanlı İmparatorluğu'nu seçersen başlangıç komutanı Osman'a, Yeniçeri birliklerine ve ayrıca saldırı becerileri en iyilerden birisi olan 2. Mehmet'e sahip olabilirsin.
Vay canına. Buradaki harita muazzam. Sadece tutup sürükleyerek birliklerimi kolayca kontrol edebilirim.
Rise of Kingdoms'a hemen katılın ve 100 milyondan fazla oyuncuya karşı savaşmak için bilgilerinizi kullanın.
Yuh yuh!
Dünya
Yuh!
Ama bazı şeylerin bedeli var Ferhat'cığım. Gençliğim mesela. <laughs> Onlar ne öyle? Kaç tane yumurta var oğlum orada? Oo, onların içinde. Onların içinde.
Ha?
Kanka ne yapıyorsunuz siz ya?
Niye döküyor yumurtayı?
Ne bileyim onun içine döküyor.
Banyo yapacak yumurtada.
Yumurta banyosu.
Yumurta banyosu.
Yumurta banyosu. Evet. Yeah.
Ee.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki canlı yayınlara başladık ve yeni bir Discord sunucusu açtık. Açıklamaya ve yorumlara Discord sunucumuzun linkini bırakıyorum. Her gün 20.10'da Twitch'ten canlı yayına giriyoruz. Sizleri de bekliyorum. Twitch yayın linkimiz de aşağıda arkadaşlar. Yayınlarda beni yalnız bırakmayın olur mu? Hepinizi bekliyorum. Çok eğleniyoruz. Devam edelim. Kaya var burada.
Hmm.
Görsel.